Merhaba arkadaşlar, Meri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyun hazırladık. Kuzenimle beraber. Şimdi konuşma sırası kuzenim Begüm'de.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok güzel bir parkur hazırladık. Gördüğünüz gibi. Umarım ki videomuzu seversiniz.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Şimdi iyi seyirler diliyorum sizlere.
Ve 1, 2, 3 başlıyoruz.
Şimdi geri dönüyoruz.
Şimdi geri dönüyoruz. Burada kim daha güzel dengede duracak yarışı yapıyoruz. Ay! Ben çok deneme yaptım arkadaşlar. Bu yüzden yorulduğum için kaybettim.
Evet arkadaşlar, bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Ben Meri'nin kuzeni. Bugün tek başına nasıl parkurdayım size öğreteceğim.
Başla.
Bravo! Wow! <laughs> Çok harika gidiyorsun. Görüşürüz arkadaşlar.
Go, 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 shawty.
Kalem Famos.
It's your birthday. We gonna party like it's your birthday. We gonna sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fucking at the birthday.
Abramovich on the beat.
Go, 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 shawty. It's your birthday. We gonna party like it's your birthday. We gonna sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fucking at the birthday. Go, shawty. It's your birthday. We gonna party like it's your birthday. We gonna sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fucking at the birthday. Go, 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 go.